Bugün GeoGuessr'da Türkiye'deki stadyumlardan nerede olduğumu bulmaya çalışacağım. Hızlıca başlayalım. Evet, ilk stadyumla başladık. Zaten direkt olarak Sakarya yazıyor. O yüzden direkt Sakarya'daki en büyük stadyumu bulmaya çalışacağız. Hemen şöyle bir Sakarya'ya zoomlayalım. Evet, şimdi buralarda bir yerde olması lazım. Şöyle bir etraftaki büyük yeşil alanlar derken evet, Sakarya Stadyumu hemen bu tarafta. Stadın en batısında sanırım şu taraflarda falan olmamız lazım. Şurayı işaretleyeceğim. Evet, 90 metre diyor ama o kadar yok bence orası. Burayı bilmiş olduk. Hemen ikinci stadyuma geçelim. Bakalım hangi stadyum gelecek. Evet, garip bir stadyum. Adı büyük ihtimalle şurada bir yerde yazıyordur ama biraz daha şöyle bir sağ tarafa doğru gidelim. Evet, şurada bir şeyler yazıyor. Büyük ihtimalle stadyumun adı da yazıyordur. Erzurum Yakutiye Kazım Karabekir Stadyumu. Hemen Erzurum'a doğru şöyle bir zoom atalım. Merkezi olması lazım burasının. Evet, şurada bayağı bir yeşil alan var. Evet, tam olarak buradayız. Hemen şurayı şöyle bir işaretleyelim. Tam stadın ne tarafındaydık? Biraz daha batı tarafında şöyle bir yerde olmamız lazım. Şöyle bastım. 27 metreyle burayı da bildik. Hemen 3. stadyuma geçiyorum. Bakalım hangi stadyum gelecek. Evet, bayağı ağaçların kapattığı bir stadyum sanırım ya. Şurası stadyum gibi gözüküyor biraz daha. Evet. Yani renklerinden çok belli olmuyor ama ismi de yazıyordu aslında. Burada bir şey yazıyor. Biraz daha şöyle bir etrafından dolanalım. Evet, hemen yanında bir tane halı saha falan da var. Şurası stadyum ama ne stadı olduğunu açıkçası tam anlayamadım buradan. Biraz daha şöyle bir dolanalım. Evet, şu ana yoldan belki stadyumun adını görebiliriz diye düşündüm. Biraz daha çevresinden dolaşaraktan stadyumun adını görmeye çalışacağım. Evet, şöyle bu tarafa. O stadın direkt içine girebiliyorum lan, dur. Evet, bayağı geldik aslında. Evet, Bayburt'tayız. Bayburt stadı olması lazım zaten. Başka bir adı olduğunu düşünmüyorum. Evet, şimdi Bayburt'ta şurayı hemen bir bulmaya çalışalım. Genç Osman Stadyumu var. Belki burasıdır. Onun dışında var mı bir tane daha bakalım. Ne olur ne olmaz. Yani gördüğüm kadarıyla başka bir stadyumu yok gibi. Hemen tekrardan bir başlangıca dönelim. Şurada bir yerdeyim ya. Şuraları işaretleyebiliriz. Şöyle bastım. Evet, biraz daha kuzeybatısındaymışız. 189 metreyle burayı da bilmiş olduk. Hemen 4. stadyuma geçiyorum. Bakalım sırada neresi var. Evet, zaten direkt kocaman bir tane Mersin Stadyum tabelasıyla karşı karşıya kaldık. Zaten normal Türkiye oyunlarında da sıkça denk geldiğim bir yer. 2-3 kere denk gelmiştim. Hemen şöyle bir Mersin Stadyumuna doğru evet zoom'umuzu atalım. Biraz daha evet şu taraflarda falan olmamız lazım. Şöyle işaretledim. 38 metreyle burayı da bildik. Son stadyuma geçiyorum. Ondan sonra ikinci oyuna geçeceğiz. Hemen bakalım neresi geliyor. Evet, bir önceki stadyum videosundan aynı yer geldi. 174 tane stadyumdan da aynı yere gelmek başarı olsa gerek. Hemen Fatih Terim Stadyumuna doğru bir gidelim. Başakşehir olması lazım. Evet, tam olarak burada bir yerdeydi. Evet, tam olarak şu stadyumun ortasını işaretleyeceğim. Ve buraya 2 metre ile 5K yaptık. Totalde de 24.989 puan yaptık. Şimdi hemen ikinci oyuna geçelim bakalım. Evet, galiba önümdeki yer direkt stadyum. Hemen şuradaki aslında tabelalardan neresi olduğunu bulabiliriz. Evet, burada yine Mersin yazıyor. Büyük ihtimalle Mersin'in farklı bir yerinde farklı bir stadyumdayız. Evet, şuradan bir stadyumun adını görmeye çalışalım. En azından adına dair bir bilgi bulursak.
çok daha iyi olur. Evet, burada zaten stadyumun adı yazıyor galiba. Şöyle bir bakalım. Evet, Silifke Şehir Stadyumundayız. Gayet iyi. Hemen şöyle bir Silifke'ye doğru zoom atalım derken direkt stadyumu gördük. Şöyle başa döndüğümde de stadyumun hemen doğusundayız. Şöyle stadyumun doğusuna doğru şöyle işaretledim ve 2 metreyle burayı bilmiş olduk. Hemen ikinci tura geçiyorum. Bakalım hangi stadyum gelecek. Evet, direkt olarak buraya bakıyoruz. Büyük ihtimalle şu önümdeki solumdaki yer stadyum olması lazım. Evet, Mardin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü diyor. Ama bir stadyumun içini de görebilseydik bayağı bir iyi olacaktı ya. Şöyle bir stadyumu görmeye çalışıyorum da göremedik. Evet, bir de şu hemen başlangıçta soldan bakalım. Evet, buradan stadyumu görebiliyoruz. Şöyle stadyumu da göstereyim. Bayağı büyük ve güzel bir stadyum. İsmi de yazıyor galiba. İsmine de bakalım. 21 Kasım Şehir Stadyumu yazıyor. Hemen bir Mardin'e zoom atalım. Evet, Mardin'de stadyuma benzeyen bir yer burası var zaten. Hemen şöyle bakalım. Hemen kuzey doğumuzda kalıyor. Büyük ihtimalle şurada falan bir yerdeyiz. Şöyle işaretleyeceğim. Ve 13 metreyle burayı da bildik. Hemen 3. stadyuma geçiyorum. Bakalım hangi stadyum gelecek. Evet, 3. stadyuma geldik de burası bayağı bildiğiniz halı sahaya benziyor. O yüzden burası olduğunu düşünmüyorum. Ya şu ön tarafımda ya da arka tarafında bir stadyum var büyük ihtimalle. Ama binalardan göremiyoruz. Evet, Sadullahoğlu Spor Tesisi Alanya'dayız. Büyük ihtimalle Alanya'daki Game Park Stadyumu dışında bir tane daha stadyumu var. Bir önceki videoyu izleyenler biliyordur zaten. Burası gelmişti. Game Park Stadyumu gelmişti. Buradaki en büyük yeşilliği görüp oradan direkt stadyumu bulmaya çalışacağım. Yani buralarda var ama büyük ihtimalle bunlar mezarlık, aynen. Evet, burada stadyum var. Büyük ihtimalle evet tam olarak burada falan spor tesisini görebiliyorum. Dediğim gibi arka tarafında da zaten stadyum varmış. Tam olarak galiba şu tarz bir yerde olmam lazım. Şöyle işaretledim ve 4 metreyle burayı da bildik. Hemen 4. rounda geçiyorum. Bakalım hangi stadyum gelecek. Evet, baya baya kocaman bir stadyumun dibindeyiz. Hatta İstanbul'dayız. Hemen şöyle bir dibine doğru bir gidelim. Evet, Galatasaray'ın logosu var. Yanılmıyorsam da Rams Park yazıyor. Ali Sami Yen Stadyumu olması lazım. Hemen şöyle bir İstanbul'a doğru bir zoomlayalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Evet, tam olarak Ali Sami Yen Rams Park burası. Evet, bunun güneybatısında bir yerdeyim. Galiba şu tarz bir yerden bakıyorum. Hemen şu şekilde işaretleyeceğim. Şöyle bastım. Evet, 56 metreyle burayı da bildik. Hemen son stadyuma geçiyorum. Bakalım hangi stadyum gelecek. Evet, direkt yine stadyumun içerisinden bir görüntüyle başladık. Renklerden büyük ihtimalle Bursa'dayız ama ben tam olarak bir görmek istiyorum. Evet, tam olarak şurada zaten Bursa Spor yazıyor. Bayağı stadyumun ortasındayız. Güzel bir görüntüyle. Bursa Stadyumu'nun tabii tam nerede olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle bayağı kocaman bir şeydir. Mesela burası mezarlıkmış. Bursa'da kaç tane stadyum olduğunu bilmediğim için birazcık zorlayacak ama ilk bulduğum stadyumu işaretleyebilirim derken evet, burada Atatürk Stadyumu var. Belki burası olabilir.
Onun dışında başka bir stadyumu var mı bilmiyorum. Yani şuradaki bütün yeşil alanlara bakmaya çalışıyorum. Burada da bir tane stadyum var. Bu stadyumlardan bir tanesindeyiz zaten. Yani keşke stadyumun adını da görebilseydik ya. İki tane stadyum var çünkü şu an gördüğüm kadarıyla. Ben burayı işaretleyeceğim. Burası değilse de zaten diğeri çıkacaktır. Çok problem değil. Bastım. 2 metreyle buraya da bilmiş olduk. Totalde de 24.998 yapmış olduk. Şimdi bir tane Başakşehir'deki Fatih Terim Stadyumu için bir tane daha oynayacağım. Bakalım neresi gelecek? Evet, direkt yol üstünde bir tane stadyuma denk geldik. Hemen şuradan bir bakalım. Evet, Trabzon Of ilçe stadyumundayız. Gayet güzel. İçini göremiyoruz dışarıdan ama şöyle bir görmeye çalışacağım belki yandan. Evet, çok gözükmese de en azından tribünü görebiliyoruz. Bayağı bildiğimiz deniz manzaralı güzel bir stadyum. Hemen şöyle bir Trabzon Of'a doğru gidelim. Bayağı denizin dibinde bir stadyum olması lazım derken evet, tam olarak buradayız. Şöyle dibine doğru işaretledim. 43 metre ile burayı da bilmiş olduk. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.